Evet arkadaşlar, şimdi çık lan kameranın önünde.
<laughs> Oğlum nasıl çekiyor?
Şimdi o kadar sakalımı kesmemi istiyordunuz. Sakalı şu an kökten sıfıra vurduruyoruz. Vurdurmamızın illaki bir sebebi var. Sebeplerinden bir tanesi de askere gidiyorum. İnşallah Konya İl Jandarma Komutanlığı'nda askerliğimizi yapacağız. Onun için saç sakal tıraş olacağız. Saçtan aldık alacağımız kadar. İnşallah daha fazla kesmezler. Sakalda sıfıra vuracağız. Bir insan sakalsız e, ne kadar çirkin oluyor.
Kötü olabilir.
<laughs> Hepiniz göreceksiniz. Hadi bakalım Ali, başla gel. Allah Allah.
Dur harekete bak.
Bak.
Sana özel.
<laughs> İlk defa sakal tıraş olacağım. Düğünümde bile.
on yıldır ben seni tıraş ediyorum.
Evet.
on yıl olmuş mudur lan?
Evet.
Daha sakalını hiç jiletle almadım.
Vallahi hiç daha sakalıma jilet vurmadım. İlk defa vuracağım. Ama
Suyu o kadar sıcak yaptım ki.
Ali. Heh. Tamam. Allah Allah. Evet, şimdi sakal tıraşı oluyoruz. Askere gideceğimiz için, yeni gelen arkadaşlar için.
Sakala daha su değmedi ya. Uzunluğundan.
Vallahi daha jilet vurmamışım. Ama ben berberlerde bunu böyle görmedim.
Oğlum.
Eliyle yapıyorlar böyle ama ağzıma soktu.
O normal normal insanların sakalı gibi yani seninki normal bir sakal değil.
Abi gerçekten çok çok kötü olacağım lan.
Şuna bak hele, bir pança sakalı var.
Ha.
<laughs> Tipe bak.
Sigara yak bana bir tane.
O burnunu temizler misin?
Gördün mü?
Çocuk nefes alamıyor.
Hayır bunu. İyi pislik vardı, onu da aldım. A
Yumuşa, yumuşasın diye, yumuşasın diye.
Ali ağzımın içine
Bak normal normal bir normal bir müşteri bırak, serbest bırak, serbest bırak.
ağzımı temizle bak. Ağzım.
Normal bir müşteri hiç susuyor, biz böyle yapıyoruz. Bak görüyor musun?
Aa.
Ama adam duramıyor.
Ama kardeş hiç sakal tıraş olmam bilmiyorum ki, adetini bilmiyorum.
İşte bak öğreneceksin.
Ee.
Gözleyeceksin ne yapacak lan bu falan diye. Normal sakal tıraşı.
Bence şu an
Lan dur sen, Allah Allah.
Bence şu an izleyenler ne diyor biliyor musun? Artık kes yeter, köpükleye köpükleye bir hal oldun.
Ay, şu an, şu an çok, çok tuhaf duruyorsun.
<laughs> Kes. Radyo Komonaçi, Fenerbahçeli Cemil, Barken Babı, Biricik Pele, Başkan Kenet bir.
Ben ne yaparsam böyle yaptım ya öyle kalacaksın.
Tamam.
Ben çeviririm geri böyle, tamam mı?
Tamam, tamam.
<laughs> Lan bu zap zayıfmış tamam.
Ay.
Şişir hele yüzünü. Bak hele. Ay.
Ali gerçekten. <laughs> Aa! Dedi.
Kestim.
Harbi mi?
Halbuki ince bir bıyık bırakabilir miyiz?
Şey bu oradaki bıyık bir kalsın, bir de öyle bakalım. Hani ileride kestirirse filan.
Aha. Oğlum Ali
Model.
Bugün
belki şey şey falan aha.
hiç bu kadar tiksinmemiştim. <laughs>
<laughs> Ay.
Harbi diyorum var ya. Şu an bakın konuşma nasıl değişiyor.
Hı.
Şu ağzının içindeki kılları da alsana.
Öyle.
Peki, Ali ne yapıyorsun Ali? Kılla top gibi oynuyor.
Oğlum mal kıl lan bu <laughs> şuna bak lan.
Yeteneksizsinize çift taraflı bir yüzlü adam katıldı ya.
Harbi diyorum ha. Tipe bak hele.
Ay dur bir dakika.
Ali hadi kes ya, canımı sıkma.
Üst tarafı ben hemen şey yapayım da.
Ben şeyi, şeyi düşünüyorum şu an. Askeriyede abi ben Mami Emen dediğim zaman beni kimse inanmayacak.
İnanmayacak. Belki bu videodan sonra inanabilirler. Tişörtü de çıkartma bak abi bu tişört vardı falan.
Ay kanadı.
Kanar yani.
Gayet iyi.
Beni yine de sevin arkadaşlar. O yani jilet kesmez oldu.
Harbi jilet kesmez oldu. Aba.
İlk defa sakal tıraşı oluyorum. Ali ne yapıyor?
Ne diyeyim hayat.
Ha.
Bir tarafı kalsın diyor.
Bir tarafı kalsın mı Ali?
Hmm.
İnsanlara iki tarafı göstersene gerçekten öyle biraz da. Ha.
Duş alırsın yani.
Nerede?
Ha burada.
Tuvalette mi? Burada duşakabin yok. İnsanlara yalan söyleme. Tuvalet var.
Yok oğlum burada değil ki. Aşağıda hamam var ya, hamamda.
Taharet musluğuyla mı duş alıyor?
Aa şunu göster, burada alır, burada, burada alır. Aynen. Ha burada hamamda alırsın işte.
Ali gerçekten bir eksiğim, eksik bir şeyim varmış gibi hissediyorum şu an.
Ne gibi?
Eksik çok şeyim var canım.
Oğlum eksik işte. Seni gösteren sakalmış ya.
Yemin ederim.
Harbi de. Abo. Of.
Askere gidiyorum arkadaşlar.
<laughs> Ay, ay.
Çok mu kötü?
Dön lan.
Çok mu kötü göz? Hı, tamam.
Şişir ya.
Bir aynada baksın Ali kendine.
Severek ayrıldık ona yanıyorum. Nasılım babuş? On numara beş yıldız. Harbi mi diyorsun? Harbi. Ayakkabılar nasıl? İyi mi çok mu faça? Faça. Kapat.
Kapat lan.
Harbi lan burayı var ya.
Onun haline bak. Üç adam tıraş olmuş gibi olmuş. Sen on sene öncesini hatırlıyorum bence canım, hiç tıraş olmadığın için.
Beni benden alırsan seni sana bırakmam I Q'nu.
Yüzünü yaptırdım yanaklara kadar.
Dikkat dikkat. Etrafın sarıldı. Teslim ol. Jantilendin. Kapat.
Evet. <laughs> Tıraş oldum. Çünkü evet çok kötüyüm şu an. Ama ay ağzımın gerçekten çirkinliğine bakar mısın? <laughs> Ay.
Dur lan.
Askere gidiyorum.
Aşkım bir gülsene, dur bir dakika. Bir gül, dişini göster. Tamam. Ay gerçekten aslında bir taraf dururken biraz iyi duruyordu da. Sen gülme. Ay şaka bir yana yok. Ne yapalım? Gene uzar.
<laughs> Gerçekten o kadar vahim mi? Ağzım yamuk gibi benim.
Aşkım görmüyor musun <laughs> aynadan?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence bir iki güne rahatlarım.
Oğlum orada her gün olacak lan.
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah Allah. Sanki bir kere oldu bir daha olmuyor.
O değil de aynı Burak'a benzedin ha, böyle küçücük kaldın.
Kaldı.
How can I get to Taksim?
Nasıl giderim diyor dayı.
Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, alte Gags, sieben, acht, gute Nacht. Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, alte Gags, sieben, acht, gute Nacht. Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier.
Dur mami.
Şu an Mami ile konuştuğunu hissetmiyorlar belki de.
Nasılım babuş? On numara beş yıldız. Harbi mi diyorsun? Harbi. Ayakkabılar nasıl? İyi mi çok mu faça? Faça. Kapat.